Şimdi su tesisatımızla ilgili bu hidrofor ve basınç tankını test edeceğiz. E, bunları gördüğünüz gibi böyle bir e, elektrik panosunun içerisine aldım. Çünkü bu elektrik panoları e, sızdırmazlıkları var. Yani amacımız tabii ki bundan e, buraya su girmesin falan değil. Daha çok e, aracın altına yerleştireceğim için bu e, genleşme tankını ve hidroforu e, tozdan şundan bundan etkilenmesin. Offroad ortamında çok fazla e, içerisinde toz, çamur herhangi bir şey girmesin diye böyle bir şey yaptık. Aslında ben elektrik panosu için almıştım bunu. Fakat elektrik tesisatı için fazla büyük kaldı bu pano. E, zaten su tesisatı için de tam böyle bir şey arıyordum. İyi oldu.
Ölçüleri nedir bunun?
Tevafuk oldu. Bunun ölçüleri üç yüz elliye beş yüz, yani otuz beş santime elli santim, şöyle de on dokuz santim yüksekliği var.
E, şu anda gördüğünüz gibi benim e, bir litrelik genleşme tankım ve e, on, on bir nokta üç litrelik e, hidroform için gayet yeterli ve ideal oldu. Aslında daha boşluk var ama ya o kadar o, e, tam denk getirmek çok zor oluyor. E, gördüğünüz gibi burada bir filtremiz var. Giriş suyunda giriş suyunu e, filtreliyor. Ondan sonra hidrofora geliyoruz. Hidrofordan çıkan su genleşme tankına geliyor. Genleşme tankından çıkarak e, çeşmeye gidiyor. Şu anki bağladığımızda gördüğünüz gibi şuradan su girişini yaptık buradan. E, çıkışında da bir e, fıskiye var. Ona bastığım zaman hidrofor devreye girecek. Şuradan da on iki volt vereceğiz. Şimdi e, bazılarının aklınıza, yani aklınıza soru işareti kalabilir. Bu niye genleşme tankı buraya yerleştirdik? Şunun için e, normalde genleşme tankı olmadan da bunu kullananlar var. E, suyu açtığınız anda normalde bu devreye giren bir sistem. Fakat e, özellikle e, bazen örneklerini duymuşsundur. Böyle zıt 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 diye su geldiğini duymuşsunuzdur. Gülmedin değil mi?
Hayır, gülmedim.
E, o tarz bir sıkıntının olmaması için sürekli belirli bir basınçla suyu sağlayabilmesi için bu genleşme tankını kullandık. Aynı zamanda kendisi içerisinde belli bir litre, bir litre kadar su barındırdığı için e, kısa kullanımlarda, az açıp kapatmalarda hidroforun sürekli devreye girmesini de engellemiş oluyor. Bu yüzden böyle bir sistem kurduk. E, gördüğünüz gibi kapattığınız zaman tamamıyla izole oluyor. Buraların etrafına boruları tamamıyla yerleştirdikten sonra silikon çekeceğim. Aynı zamanda burada elektrik girişi de gördüğünüz gibi yine kendisinden izolasyonlu. Buradan içeri herhangi bir hava ya da su girmesi pek mümkün değil diyebilirsiniz. Aracın altında plastik, bu kırılmaz mı? E, kırılabilir ama e, bu süspansiyon sistemin içerisinde e, kalıyor. E, videolarda da gördüğünüz ya da göreceksiniz. E, o süspansiyon sistemin, yani aksın oraya yakın olduğu için zaten buna vurmadan önce aksa vurması gerekiyor. Ona yakın olduğu için pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Olsa bile zaten sökülüp takılabilir yaptım. Çıkarım, yenisini takarım. Ee, en optimum şekilde böyle tasarlama şansımız oldu.
Bunu da perçinle yapacağız, değil mi?
Ee, vida yuvalarını yine perçinledim. Oraya vidalayacağız yine. Tamamıyla sökülebilir olacak tekrar.
Hmm.
Ee, özellikle böyle yaptım ki ileride söküp takması kolay olsun. Ben çünkü sabit bir şeyin olmasını çok sevmiyorum. İleride her şey olabiliyor çünkü. Arıza yapar söküp takması. Zaten gördüyseniz videolarda da e, bu hidroforların montajı, su genleşme tankının montajı hep vidalarla, sonrasında somunları söküp çıkabiliyor çok rahatça. Değiştirilebilirler. Evet, geldik Moment of Truth'a, yani deneme anına. Şimdi çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Herhangi bir su e, kaybı olacak mı?
Şimdi elektriğimizi bağlamamız gerekiyor öncelikle. on iki volta bağlıyoruz değil mi?
Evet.
Biz zaten güneş enerjisinden e, elektriğimizi alacağımız için.
Evet. Evet, düğmeye bastığımız anda on iki voltu buradan verdiğimiz gibi vermiş olacağız. Ee, ama biliyorsunuz valfli sistem su ihtiyacı olmadığı zaman, yani, e, hortumdan, e, su hareketi başlamadığı sürece motor devreye girmiyor zaten. Şimdi, e, çeşmeyi açacağız. Su kendi de dolmaya başlayacak. E, ondan sonrasında tamamıyla dolunca sadece biz fiskeye basınca devreye girmesi gerekiyor. Bir test edelim bakalım düzgün çalışacak mı, en azından su kaçağı var mı? Çünkü bu aşamadan sonra bunu yerine monte edeceğim, e, şey karavanın altına. Ondan sonra bir daha sök, bir daha uğraş olmasın. Şimdi o yüzden test edeceğiz. Bir elektriğini deneyeyim ilk önce. Motor çalışıyor mu? Duyduğunuz gibi motor çalışıyor, bir sıkıntı yok.
Bu içeride olmadığı için de e, içeriye de motor sesi gelmemiş olacak.
İki avantajı var. Birincisi motor sesi vermeyecek. Daha az verecek ya da yani yine bir çok az da düşük bir desibel gelebilir. İkincisi de herhangi bir sistemdeki su kaçağı durumunda karavanın içerisinde hiçbir şey gelmeyecek. Bu olduğu gibi aracın dışına akacak. Çünkü hortumlar araca girdikten sonra doğrudan çeşmelere bağlanacak. Dolayısıyla da arada hiçbir ek, hiçbir bağlantı olmadığı için, e, kaçak olma ihtimali çok düşük olmuş olacak.
Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki kışın donmaya karşı yine herhangi bir önlemimiz olmamış oluyor. Bu eksi bir yönü olmuş oluyor.
İçer aslında bu onun, bunun eksisi değil, çünkü içeride de olsa da, e, depo donduğu için bunların donmaması ile ilgili bir durum olmuyor. Dolayısıyla da normalde ben, e, zaten donma havaları olduğu zaman zaten su donacağı için direkt tamamen suyla boşaltacağım. Bu genleşme tankın içinde de motorda da kalmayacak şekilde boşaltacağım zaten. Bu içeride de olsa bu değişmeyecekti. O yüzden onu ben de düşündüm. İlk başta düşündüm hatta. Ama ona yapacak bir şey yok. Yani çok uğraşıyorlar, gene donuyor. Aracın içindeki şey kazan donabiliyor. Dolayısıyla da bunu çok da takmamak lazım. Kışın, e,
Kışın belki de biraz damacanayla ve, e, şarjlı ya da pilli, e, su pompalarıyla belki de kullanılabilir ama gri su tankları da yine donacaktır zaten.
evet. Evet. E, kesinlikle. Yani
Antifrizli su koymamız lazım.
<laughs> ya artık orada şey, damacanayla dışarıda ya da işte kapının ağzından dışarıya doğru o biliyorsun bir elektrikli şey aldık zaten pilli. Onu damacana vasıtasıyla kullanırız diye düşünüyoruz. Bakalım o zamanlar ne gösterecek. O zamanki tecrübeleri yine paylaşırız. Artık teste geçelim. <clears throat> Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Elektrik.
Su geldi bak. Şu anda sistemin içi su doluyor.
Elektriğe.
Yani hortumun içi ve bu hortumun içi. Şu anda daha motoru devreye sokacak kadar bir şey yapmadık. Şimdi basınç alacak. Motoru devreye sokmuyoruz henüz. Elektrik vermiyorum bilerek. Bana oradan elektriği gösterme yani.
Evet.
<laughs> Bilerek açmıyorum. Çünkü şu anda basınç altında kalıp bir sızdırma yapacak mı onu göreceğiz. Aslında biraz yüksek basınç oluyor. O yüzden şimdi biraz kısalım. Şöyle basınç
Oo.
hava yapıyor şu anda. Sonuçta sistemde hava var. Hortumun içindeki hava. Evet. Bakalım herhangi bir yerde sızma var mı? Su terleme gözükmüyor. Evet. Hiçbir şey yok. Güzel.
Peki kireçlenmeyle zamanla bir şey olur mu? Ya da kireçlenmeyle daha mı iyi tutar?
Yok, kireçlenmenin her türlü şeyi kötü. Yani tabii kireçlenmeyle de bazı yerler tıkanabiliyor. Kaçak yapacak yerde tıkanabiliyor ama sonuçta bu sisteme zarar veriyor her halükarda e, kireç dediğimiz olay. O her halükarda olumsuz. Evet, şimdi
Peki elektriğe ne zaman bağlayacağız?
şimdi Aa, evet. Şimdi beklentim şu: devreye girip susması ya da hiç devreye girmemesi. Evet, hiç devreye girmedi. Şimdi şöyle on iki volt aktif. Çeşmemizi biraz açalım. Bunu bastığım anda e, basıncı düşerse devreye girecek. Şöyle bir durum var burada. E, tam o anlamıyla o yüzden e, test edemiyoruz. Aslında onu da ucunda sök, onu deneyeceğim birazdan. E, çeşmeden su geldiği için içerisinde zaten basınçlı bir su olduğu için su akmaya devam ediyor. Motor o yüzden devreye girmeye ihtiyaç duymuyor. Fakat e, su azalınca ister istemez devreye giriyor. Şöyle kısalım. Bakın. Basınç düşecek ve devreye girecek. Evet. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi kovadan çekmesi gerekiyor aslında. Tam bir test ortamı oluşması için bunun kovadan çekmesi gerekiyor ki bir depo görevi görsün. Şu anda basınçlı su sürekli geldiği için tam olarak onu test etmemiş oluyor. E isterseniz bir de kovadan yapalım. Tam bir test olsun.
Evet, e, yaklaşık olarak bir saattir falan e, bu sistem içerisinde su kaldı. Denedik, baktık. Kaçıran bir yerlerin olmadığını gördük.
Şimdi fıskiyeye bakıyoruz ve buradan su çekmeye başlayacak. Evet, bakın düzgün bir akış var. Ve suyu çekiyor. Dikkat ediyorsanız su seviyesi azalıyor. Her şey yolunda olduğuna göre artık monte edebiliriz.
Bu markayı neden tercih ettik ve ne kadar aldık bunu, hangi ayda aldık
Ben bunu...
gibi soruları e, ayrı bir videoda <laughs> yapacağız.
Ha yok ya. Seaflow'yu neden böyle aldım? Fiyat performans ürünü, çok mükemmel kaliteli ürünler değildir belki ama çok çok kullanılıyor sektörde ve karavancılarda da sıkça kullandığını gördük. Yani açıkçası başka markaya gidip macera aramak yerine önceden test edilmiş ve kullanılmış bir markaya gitmek istedim açıkçası. Mümkün olduğunca az sorun yaşamak adına. Hem sayısı fazla olursa, e, kullananı fazla olursa yedek parça ve e, maliyetler de daha aşağı çekiliyor. Ben bunları karavan daha teslim almadan önce aldım. Mümkün olduğunca alabildiğim şeyi önden aldım. Yani güncel bence araştırsınlar. Hiç bir yerin linkine bakmasınlar. Evet, inşallah bakalım memnun kalırız. Yerleştirerek de sürece devam edelim. Dur ya. Anlatacağım onu da dur. Şöyle bir... Lan gene orada kalmış. Tut iki saniye. Kolay da.
Heh, tamam.
Ha, tamam.
Şu kapak açılsın ya. Şu tamam.
Evet. Hemen sıkıyorum şunu.
Şu çaprazdan yap abi köşeden.
Öyle yapacağım. Şöyle. Vuracaksa zaten aksı vuracak önce.
Aynen.
Ya zaten vurur da kırılırsa da ne yapayım, yenilerim. O yüzden sökülüp takılabilir bir şey yaptım.
Duyarsın zaten bu kırılsa ya, çat diye duyarsın böyle.
Şöyle yapacağım.
İyi. Aynı onun kadar boşluk bıraksaydın alttan. Evet, onun pek kalmamış.
Onun kadar aşağı indirirsem aşağıda borulara yer kalmayacak arka tarafta da.
İyi, öyle yap, öyle. Yok, onun kadar indirme.
O yüzden indiremiyorum o kadar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şu dış duştan gelen sıcak ve soğuk su hortumlarını pompanın çıkışına bağlayacağım. Şimdilik sıcağı da soğuğu da soğuğa bağlayacağım. Çünkü ısıtıcı yok şu anda. Su ısıtmak için herhangi bir şeyimiz yok. İleride onu ayırıp bitirebilirim. Ee, şimdilik sadece bunları bir T vasıtasıyla birbirine bağlayacağım. Şu şekilde. Ondan sonra devam bakalım.
T'lerde böyle bir şey.
Ana! Kim gelmiş? Hoş geldin.
Komşularımız da sağ olsun psikolojik olarak bize destek veriyor. Sadece psikolojik olarak.